Şimdi yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle en düşük kupalı hesabımla oynayacağım. En en düşük değil ya. En çok kupalı hesabımla oynayacağım. Ee, hemen uzatmadan videoya geçeyim. Bibini Bibini yüz otuz altı kupa yaptım. Ee, ve onu şimdi yükselteceğim. yüz otuz altı kupadan e, yüz kırk kupa yapıp onun da yıldız puanını alacağım. Başlayalım. Ee, bunu da aldım. Bu iyi oynuyordu. Bayağı iyi oynuyordu. Yani Daryl var ya, Daryl. Daryl'la iyi oynuyordu. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Şimdi şunları aldık. Geldik. Oradan geçeceğiz. Şuradan şunu aldım. Almalıydım. Aha. El Primo, Colt, Rico. Hangisiyle uğraşmak istersin? Hiçbiriyle ben. Ha, beni bekliyor. Lan sen adamsın var ya, sen adamsın kanka. Az önce bununla video oynadım. Şimdi çok az kaldı. Ne? Crow Yusuf Pro. Neyse, atmayacağım ultiyi. Kalsın, belki kullanırız. Sen şurada da kardeşim. Geldi. Bom. <laughs> Bir bomba açtım, çok seviyorum. Ah be. İkisini de gönderdim. Bir de şuradan gelecek. Ne? Adam burada değil miydi? Yukarıya gitmiş o zaman. Aa, ölecekti. Ölecekti lan. Neyse arkadaşlar, üç kupa daha aldım. Lan bir kupa, bir kupa. Gel. Gel kanka, başlayalım. Bu da Türk galiba ya. Tamam, olur. Sen Jacky ses. Ben Jacky ile hiç oynamadım demek olur. Neyse, başlayacağım. Başladık. Primo Rico. Güzel ikili değil. Bir balon atarım ha.
O duvar arkası yapıyor. Ne? Geldi arkadaşım. Lan öldürsene. Öldürsene. Oyna ya Allah aşkına, tekrar oyna. Tamam başladık hemen, başla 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 başla.
Mister Bat wants to play.
Oynasana. Ha tamam oynuyor. Az önce sıkıntısı, çok özür dilerim. Bunları ızı kırıklık etmesinler, gelip onları öldüreceğim.
You made a big mistake.
Bu. Ben ne demiştim az önce? on saniye önce. Bunlar kırıklık etmesinler.
Bubble trouble.
Aa, canım çok az, canım çok azdı canım. Canım çok azdı. Rosa bana bir an vurmadı. Dedim ki A F K mı kaldı? Ölürsek eksi bir. Bir, bir takım da ölsün. Yes, hesaplaşmaya kaldık. Yani Bibi ile yüz yıldız puanını garantiledik. Kanka önemli değil, yenil. Kanka önemli değil ya, o kadar da. dokuz kupa ne yapacaksın ya? Bir. Bana iki kupa lazım da onu da aldım zaten.
Yıkıyor mu?
Hmm. Evet, nereye alıyorsun? Aç, aç. Hemen bitsin şu maç. Lan öldürsene şunu. Öldürsene. Neyse önemli değil. Öldü. Ruhana. Ve Bibi'ni de on seviye yapıyoruz. Çıkarttığım gün Bibi'ni on seviye yaptım ya. Ben adamım. Ben adamım. Dynamite'ı da alabiliriz yakında. Neyse arkadaşlar buraya kadar olsun. Görüşürüz. Bekleyin şunu bir şey yazayım. Ne yazıyor acaba?
Adlar niye zıbet yapmışlar ya? Ben anlamıyorum. Zıbet mi dıbet mi ne? Neyse bir şey yazıyor. Bakalım ne yazıyor. Di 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 di. İn İngiltere'de biliyor mu? İngilizce. Burada arkadaşlar videonun yüklenmesi çok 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 uzun çekiyor. Sizden de like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kanka. Ben çabuk yazsana, ne yazıyorsun ya? Ne yazıyorsun abi? Aa, bunun çekisi de yüz otuz iki. Ne yazıyorsun lan? Lan bu ne yazıyor Allah aşkına? Neyse çıkıyorum da arkadaşlar. Bekleme çok uzun çeker. Tamam bir tane de bir şey yazayım sonra çıkacağım. Ne yazdı ne yazdı? Neyse şunu yazayım da ben. Tamam mı? Bekliyorum. Neyse lan çıkıyorum ben. Neyse arkadaşlar görüşürüz mü? Görüşürüz. Görüşürüz mü?